Şimdi bakın arkadaşlar, burada tamam mı? iki bin, yani burası iki bin on dokuz, burası işte iki bin yirmi. Yani bir yıl. Tamam mı? Bak. Bir yıl market, tamam mı? Market neredeyse buradan bir yükseliş sezonunu yaşamış. Yani işte iki bin on dokuz iki Eylül, bak Eylül'de burada rally başlamış. Tamam. Bak burada Eylül'de rally başlamış. Neredeyse bakın üç yüz elli gün. Tüm marketin böyle hareketlendiği, yükseldiği günler yaşanmış. Sonra ne olmuş? Tabii burada düzeltmeler yaşanmış. Yani öyle market şu hareketi yapmamış. Bakın şu üç yüz elli günde şunu yapmamış. İşte buradan gelmiş böyle, böyle gitmemiş. Düzeltmeler yaşamış. Yani bunu da yapmış. İşte gelmiş, yükselmiş, düşmüş. Yeni bir yükseliş yapmış, sonra yine düşmüş, yeni bir yükseliş yapmış, yine düşmüş. Yani anlayacağınız hep bir konsolidasyon yönünde olmuş ama yani yön, tamam mı? Yön her zaman yükseliş trendinde olmuş. Bir market yapısında bulunmuş. Bull market, tamam mı? Şimdi burada market düzeltmeye gitmiş. Sert düzeltme. Sert düzeltme nedir? İşte fiyat gelir. Buradan düşüş trendine geçer. Düşüş trendinden sonra bak burada düzeltmesini yaşamış. Düzeltmesi kaç gün sürmüş? Bak şuradan bak. Neredeyse yüz, yüz kırk gün. Tamam bak. yüz on dokuz, yüz yirmi gün. Pardon. yüz yirmi gün bir düzeltme sezonu yaşamışız burada. Yani işte <clears throat> bir market yükseliş, sonra yüz yirmi gün paso market düşmüş. Bakın burada da şöyle tek kalemde düşmemiş. Yani bunu aklınızdan çıkartın. Şöyle düşmemiş. Gelmiş, düşmüş, yükselmiş, yine gelmiş, düşmüş, yükselmiş. Yani anlayacağınız hep bir sezonun içinde hareket etmiş. Ama trend düşüş trendi olmuş. Sonra ne olmuş? Bakın. Burada dominans gelmiş. Şuradaki resistance'dan bir red yemiş. Resistance nedir? Dirençtir. Buradan bir red yemiş. Bakın. Görüyor musunuz? Buradan bir red yemiş. Tak diye düşmüş. Bu dönüş aslında boğa ne zaman başlamış biliyor musun? Bakın. Şu elli yedi desteği kırıldığı an zaten bir boğa başlamış. Yani şu bölge arkadaşlar bakın. Şu bölge kırılımı boğayı başlatmış. Ve burada zaten buradan alanlar neredeyse dipten almış. Buradan alanlar da dipten almış. Buradan alanlar da dipten almış. Buradan alanlar bir orta yükselişte almış. Buradan alanlar tepeden malı almış. Yani anlayacağınız bakın şu döngüde olanların hepsi malı tepeden almış. Bunların hepsi deli gibi zararın içinde olanlar. Bu sezon kaç gün sürmüş? beş yüz yetmiş dört gün. Bakın düşüş sezonu, yani marketin yükselişi kaç gün sürmüş biliyor musunuz?
yüz yirmi altı gün. Bakın dostlar, yüz yirmi altı gün. Toplasanız dört ay. Yani anlayacağınız market dört ay güzel şekilde hareket etmiş. Ondan sonra tak diye çakmışlar. Şimdi biz burada neredeyiz? Bakın şu bölge elli yedi. Yahu zaten burası kırılırsa boğa gelecek. Kimse farkında değil mi ya? Biz şu destekteyiz. Bakın bizim bulunduğumuz destek yapısı burası. Buranın kırılımı burada bize boğayı yaşatacak. Ve buradaki boğa, bakın buradaki boğa, şu bölgedeki boğa basit bir boğa olmayacak. Hani basit bir boğa olmayacak dediysem altcoin'lerde elli x yüz x beklemeyin. Bu kafada olmayın. Sizin max buradan alacağınız iki x üç x'tir. Bu başka bir şey değil. Eskisi gibi on x'ler yirmi x'ler bitti. Piyasada yüz milyon adet coin var. Hangisi gidecek? Hangisi yükselecek? Bunu bulabilmek zor. Ama sizin yapacağınız mantıklı hareketler var. Birincisi Spot E T F listesinde başvuru yapacak coinleri araştırmak. Ondan sonra işte hangi, hangi şirket bir başvuruda bulunacak? Grayscale mi? Fidelity mi? CoinScratch mi? Yani bunları ya veyahut da Galaxy Digital mi? Bunları araştıracaksınız. Hangi altcoin'lere E T F başvurusu gelecek? Bunları araştırdınız mı? Ha siz o coin'lerden güzel ekmek yersiniz. Güzel ekmek yersiniz dediysem de yani rahat bir dört beş x yersiniz. O E T F başvurusunda olan coin'lerde. dört beş x yersiniz. Daha fazlasını beklemeyin. Ama diğer altcoin'lerde hiçbir şey beklemeyin. Ondan sonra bak ondan sonra major altcoin'ler hareket eder. Hareket etmiyor diyen varsa yalan söylüyordur. Major altcoin'ler hareket eder. Ve bunun yanında bakın ve bunun yanında alt paritelere çok takılmayın. Ya senin burada örnek veriyorum on beş bin dolar bir param var. Abi git burada kasanı şeye böl. Dörde böl. Tamam mı? Bir kısmıyla B T C. Dörde böldün ya bak kasanı dörde böldün. Yüzde otuzuyla B T C. Tamam. Yüzde kırkıyla Ether. Bak yüzde otuzuyla B T C. Yüzde kırkıyla Ether. <clears throat> Ondan sonra işte riskli coinlere yüzde beş falan. Risksiz coinlere yüzde on falan dağıt. Ama elinde her zaman da bir nakit bulunsun. Ha ne yapacaksın? Kısa al satlar veyahut da iki x'te üç x'te kaçacaksın. Bir şeyi beklemeyeceksin. Markette ne kadar fazlasını beklersen eline verirler. Ben sana söyleyeyim. Yani bekleyeyim de alayım da gerçekten öyle bir dünya yok. Bakın öyle bir dünya yok. O kafadan çıkın. Gerçekten de çıkın.
Hani olsaydı söylerdim. Ama gerçekten maalesef öyle bir dünya yok. Bakın şu an dediğim gibi zaten dominans tarafında kritik bir noktadayız. U S D T dominans da aynı şekilde. Genel market de aynı şekilde. Ha, önümüzde bir sezon var mı? Var. Bir haber indirimi var mı? Var. Ha, bu haber indirimi, faiz indirimleri falan geldiği zaman ben bir yüzde elli baz puan gelirse piyasanın rahatlayacağını düşünüyorum. Öyle yüzde yirmi beş falan gelirse çok fazla bir şey beklemem. Ha, benim söylediklerim bunlardır. Daha detaylı her şeyi profildeki linkten, Telegram'dan veya da açıklamalardaki linkten, Telegram'dan, sosyal medya hesaplarından, özellikle X'ten, Twitter'dan görebilirsiniz. Ee, videoda da anlatılan hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Kendi fikrim, kendi görüşüm, kendi analizimdir. Lütfen takip etmeyi de unutmayın.